Serdar Kelleci son 6 maçın 5'inde kazanan bir Fenerbahçe var. Tek puan kaybı lider ve sezon sonunda şampiyonluğa çok yakın görünen Trabzonspor'a karşı alınmış bir netice olabilir diyebileceğimiz bir netice parantez içinde.
Tabii.
Ama hakikaten Volkan Demir'in söylediği gibi yükseliş gözle görülür bu şekilde devam ediyor. Nasıl buldun Fenerbahçe'yi?
Ya Trabzonspor maçında da 10 kişi kalan Fenerbahçe, hani dışarıdan izlediğimde Trabzonspor 10 kişi kalmış gibiydi o gün. Ve ben o oyunun, tabii bu oyun da çok güzel. İnanılmaz beğendim bu oyunu. Çok çok güzel bir oyun. Ve hocanın fikriyatıyla ilgili bize bazı mesajlar verdi bence bu oyun. Ama ben 30-35 dakika izlerken mesela tamam Konyaspor golü buldu. Olabilecek bir pozisyon ama Fenerbahçe o kadar eforlu oynuyordu ki o sırada ve hücum ederken eforlu oynuyorsun. Yani top sendeyken efor sarf etmek işte hayal edilen şey aslında bu. Ya bizim yapamadığımız iş, Türk takımlarının yapamadığı iş bu. Ha sürekliliğini bilmem. Yarın öbür gün yine bu devam eder mi? Bir maçlık performans mı? Yoksa seyircinin de oyuna riayet etmesiyle mi oluşan bir şey? Onu ilerleyen zaman gösterecek. Ama o kadar değerli ki ben şunu söyledim 35. dakika falan. Ya Fenerbahçe bu tempoyu yapamaz ve Konya 2'yi bulur. Ha, onu dedirttiriyor Fenerbahçeli oyuncuların. Çünkü 17. dakikada Samuel Osayi'nin vurduğu bir şut var.
Evet.
Kaleciye takılan. İyi vurmadı ama oradaki organizasyon o kadar hareketli bir organizasyon ki alışık Samuel Osayi'de alışık olduğumuz şey ne? Sağ taç çizgisine yapışan bir Osayi izledik hep.
Evet. Ama bekle stoper arasında koşu yaptı mesela.
Ama orada değerli olan şey şu. Pozisyon öncesinde İrfan sağ öne oynayan İrfan sağ beke yerleşiyor. Samuel Osayi gidiyor sağ iç gibi konumlanıyor. Zayt da orada geliyor, sol iç olan Zayt. Sağ iç Ahmet Hadzi Ahmetoviç'i, onu da söylemek o kadar güç ki.
Amir, kısaca Amir diyebiliriz.
Amir diyeyim. Onu alıp götürüyor ve Samuel Osayi iç koridor koşusundan yol buluyor.
Evet.
Yani bütün Konya savunmasını alt üst eden bir plan ve hafta içinde defalarca çalışıldığını Fenerbahçe'nin oyunu hep sağa doğru yıkmak istediğinden anladık. Yani Fenerbahçeli oyuncuların hemen hemen hepsi sağa doğru devrildi. Hani arabada rot balans tutmaz, sağa doğru gider ya bazen. Onun gibiydi Fenerbahçeli oyuncular. Sürekli sağa doğru çekti Fenerbahçe ve orada Konya'yı en böyle rahat avlayacağımız senaryo neresi diye akıl ettiklerinde herhalde Konya'nın solunu belirlediler. Çünkü orada belki Bytyqi'nin belki savunma performansının eksik olduğunu düşünerek bunu yaptı. Diğer tarafta da Hamilton vardı gerçi. Çok da savunma anlamında çok katkı veren oyuncular değil özellikle.
İkinci yarıda başlamadı bu arada Hamilton.
Ama Konyaspor, İlhan Bulut Fenerbahçe'nin işini o kadar kolaylaştırdı ki. Bu Fenerbahçe'nin oyununun gölgelemez bu arada. Onu da o şerhi ekleyeyim. Ama biraz daha kolay olmasına sebebiyet verdi İlhan Hoca. Çok geriye giden bir performans var Konyaspor'da. Yapılan değişikliklere bakıyorum. Ya Fenerbahçe merkezden oyunu zaten hakimiyetini aldı. Konyaspor'un yaptığı değişiklikler
Soner çıktı, Oğulcan girdi.
Ben sana.
O sonra
Sarı kartı vardı ama Soner'in.
Hamilton Mihailak değişikliği
Onları hep ama öyle
İkinci yarı
geçtik.
kullanıyor.
Bunu
Hep
başlarken başladı.
geçtik.
öyle kullanıyor onları ama.
Ama şöyle bunu geçtim ama 67'de Çekici Rahmanovic, yani hızlı bir oyuncuyu alıyorsun. Biraz daha ağır kalabilecek bir Rahmanovic. Yani oyunu yönlendirir falan, belki ona güvendi, tutar.
Ama mesela baksan geçen hafta 11 oyuncusu Rahmanovic.
Bytyqi Ahmet Hasan değişikliği o kadar statik kaldı ki merkezde. Yani ve mesela Konyaspor'un tek umudu kontra ataktı. Bakın geçiş demiyorum. Özellikle geçiş demiyorum. Geçişi yapacak bir pozisyona dahi kavuşamadı çünkü. Çünkü ileriye topu aktarıyorlar. Bunun adı kontra atak. Ama biz Konyaspor'a ne dedik? Hücum geçişi takımı, savunma geçişleri çok iyi yapan bir takım. Eser yoktu.
Ama bence ilk yarı performansı müthiş.
Ve
Yani bu maçın ilk 45 dakikasından bahsediyorum. Bence bu ilk yarı müthiş top oynadılar. Ya inanılmaz baskılı. Yani 5 kişiyle böyle şey gibi bir elin parmakları gibi yayılıyorlar ön tarafa ve hiçbir şekilde boşluk vermiyorlar ve bundan asla taviz vermiyorlar.
Savunma boyutunu iyi yaptılar ilk yarı.
Ama hayır, şimdi biraz dikkatli olsa farklı pozisyonlar da çıkabilirdi. Ha, orada işte kalite devreye giriyor. Çok kaliteli bir takım değil zaten.
ama burada tecrübe de devreye girdi. Yani bir taraftan İsmail Hoca konusunda şunu da söylemem gerekiyor. İsmail Hoca'nın oynattığı oyun yüksek eforlu bir oyun ve göze çok hoş gelen bir oyun. Ama şunu söylememiz lazım. Bu İsmail Hoca'nın oynattığı oyun için fiziksel kalitenizin muazzam olması lazım.
Evet.
Ya bir değişiklik, benim tuhaf karşıladığım bir şey var. Oyun 1-0. Ya dersin ki Zayt Crespo ikilisinden birini alsana hoca. Değil mi? Hani orta sahayı teke düşür, risk al.
Onlardan vazgeçmez.
Abi hiç riske atmadı. Yapılan değişiklikler. Golü atması, yani golün öncesinde o vuruşu yapan İrfan Can Arda değişikliği ve Mesut Pelkas değişikliğini değerli hale getiren Crespo Zayt ikilisinin aslında merkezde kalması oldu. Yani hocayı belki şundan dolayı alkışlıyor. Mesut Pelkas değişikliği oldu, harika değil. Esas oyunda Crespo ve Zayt'ın varlığı Pelkas'ın işini çok rahatlattı.
Skoru elde ettikten sonra Zayt aldı. Zayt çok yorulmuştu.
Ama o kadar santim santim oynadı ki maçı İsmail Hoca kafasında. Ve ilerleyen dönem için bana başka bir şey hayal ettiriyor Fenerbahçe. Ve şunu demek istiyorum aslında. Önümüzdeki senenin Fenerbahçe'si için birkaç işte santfor takviyesi gerekiyor, hepimizin malumu. Bir sol bek gerekiyor bu takıma, hepimizin malumu. Bunlar eğer gelirse Fenerbahçe'ye, hele ki iç saha avantajı bugün bir daha tecrübe etti Fenerbahçe. O seyirci baskısının ne demek olduğunu gösterdi. İsmail Hoca'nın biraz hakkının yendiğini ne doğru gitmeye başladım ben. Bütün kariyer hayatı boyunca ama.
Hakkının yendiğini şöyle, yani bir kesim ya nasıl olsa gidecek gözüyle bakıp biraz nasıl söyleyeyim, ikinci planda yorumlar yapıyor.
Nasıl olsa gidecek mi?
Nasıl olsa gidecek gözüyle bak.
Gidecek mi?
Ama mesela ben de bence de gidecek ama
O gözle bakmıyorsun.
o gözle bakmıyorum. Her maçta söylemeye çalışıyorum. Her bu yayın genelde maç sonlarında burada yayında olduğumuzda her maçta söylemeye çalışıyorum.
Belki de daha farklı bir senaryoda olabilir.
Ya çok basit. Santim santim oynadı dedin ya.
Evet. Dakika dakika.
Bak çok basit.
İlmek ilmek işledi ya.
Çok basit bir örnek vereceğim. Nevzat kusura bakma, senin sırana daldım.
Döneceğim evet Nevzat
Yok.
Valla bayağı bir
Dindar'a.
<laughs> Yok, dinliyorum.
Santra. Bizde görüntüsü varsa izleyebiliriz. Oyun başlangıcının dahi planı var.
birinci dakika mı? Hı?
Solda kümeleniyorlar, Serdar'a şişiriyorlar.
Evet.
Yani onun bile planı var. Şimdi bu çok basit bir plan da şundan bahsediyorum. Görmüyorduk. Yoktu.
Yoktu.
Korner planı yoktu. Çok net bunu sadece ben söylemiyordum yani. Şimdi bunu böyle içeriden bilgi vermeye çalıştıkça böyle yalanlamalar <laughs> falan oluyor. Onlara girmek istemiyorum. Korner planı yoktu. Duran top planı yoktu. Hücumla ilgili herhangi bir planı yoktu. Geçmiş hocanın çok kattığı şey var. Bunları ben her yayında söylemeye çalışıyorum. Bence iyi bir teknik adam diyorum. Ama eksik kaldığı çok yön de var.
Onları da İsmail Hoca tamamlıyor.
Tamamlıyor. Tamamlıyor. Ha dersin ki ya kardeşim İsmail Kartal'ın kariyeri belli. Efendim Fenerbahçe'ye daha iyisi lazım. Bu görüşe saygı duyuyorum.
Eyvallah, ona başka şey.
Ama bugün bu şartlar itibariyle Fenerbahçe örnek Bielsa kovuldu geldi diyelim. Bielsa yapsaydı şu değişimi şu an var ya Fenerbahçe gelecek sezon için şimdiden şampiyonluk turuna çıkmaya başlamıştı.
Oo. Uçuyordu. Ama
İsim Bielsa olsaydı.
İsmail Hoca'nın ne yaptığını, İsmail Hoca ne yaptı da bu takımın fizik kalitesi bu kadar arttı?
Çok ilginç bir durum.
Ben oraya çok takılı kaldım. Çok eforlu bir oyun bu. Ya bir özetlerde özellikle bir pozisyona çok takıldım. Konyaspor açısından hani kontra atağa bağlı bir takım haline geldi dedim ya. Orada bir pozisyon var.
Bakarız. Üstüne de konuşuruz.
Onda o sırada tabii özetlerde şey yaparız. Nevzat.
Nevzat Dindar.
Nevzat hoş geldin.
Merhaba. Yok, dinliyorum. Volkan zaten stat'tan geldi. Özellikle Volkan'ın merak ettim yani onun, biz ekrandan izledik maçı.
O yüzden ağırlıklı olarak Volkan Demir'i açıkçası dinleyelim istedim.
Ya benim de gördüğüm kadarıyla hakikaten şimdi bir İsmail Kartal etkisini fazlasıyla hissediyorsunuz. Yani bazı anlar vardır. Yani o şeyi yansıtır, aldığınız sonucu, alınan zaferi. Yani 80 küsurda Kim Min-jae ileri çıkarken İsmail Hoca'nın bir Mourinho'vari bir deparı ki İsmail Hoca'dan çok beklenmeyen bir harekettir. Bu açıkçası hocanın da olaya ne kadar motive olduğunu ve maçı yaşadığını gösteren bir enstantaneydi.
O da bekti ya, ondan belki o koşuya.
Yani direkt Kim Min-jae ile beraber
Basın toplantısı soruldu bu arada. O şey gelir herhalde değil mi basın
Evet.
depara çıktı.
toplantısı?
Yani bunu İsmail Hoca'dan ben açıkçası yani uzun yıllardır biz İsmail Hoca'yı evet hiç
Daha soğuk bir görüntüsü var değil mi hocanın?
Aslında öyle bir adam değil.
Değil belli.
Çok hırslı bir adam yani.
bazen hani içinde fırtınalar kopuyordur derler ya, bu kez dışa vurumuydu.
Evet.
Belki de o hareketi, o yaşaması isyandı bazı şeylere. Çünkü İsmail Hoca'yla ilgili hep Fenerbahçe'nin birinci adamı mıdır ki İsmail Hoca ile ilgili açıklama yapıldığında dahi sezon sonuna kadar ifadesi kullanılmıştı.
Tabii canım, sezon sonuna kadar.
Yani uzun vadeli bir plandan bahsedilmemişti. Geçmişte de Fenerbahçe'nin kaybettiği şampiyonlukta da aslında İsmail Hoca'nın başarısızlığı söz konusu değildi. Orada transfer yapılmadı vesaire ki galiba bir de kurşunlama olayı vardı.
Devre arası. Bir de kurşulanma tabii.
Bu 1-2 Crespo hani İsmail Hoca'nın saha içerisindeki versiyonu gibi. O kadar hırslı, o kadar istekli. Belki düşük profil bir oyuncu olarak geldiğinde lanse edildi ama her geçen gün büyüdü. O büyüdükçe, o kendini gösterdikçe Fenerbahçe başka bir noktaya evrildi.
Aslında onları bence, çok özür dilerim lafını kestim.
Biraz estağfurullah.
Bence Crespo Zayt diye tanımlamak lazım. Çünkü ikisi birbirini çok iyi tamamlıyor.
Zayt biraz daha ince iş yapıyor ama Crespo her işi yapıyor.
Evet.
Yani bir de verdiği pas ayak dışı muazzam bir pas yani.
Müthiş.
O hakikaten işin ofansif yönünde de Crespo'nun aslında çok kreatif bir oyuncu olduğunu gösteriyor. Aslında yani o geriyi toparlamaktan ön tarafta kendini göstermeye çok fazla vakit bulamıyor. Oraya bir hani onun boşluğunu doldurabilecek orta sahada oyuncular olsa belki o özelliklerini de gösterecek. Bunun dışında baktığımızda Fenerbahçe'nin bazı ikilemler var. Yani oyuna Mesut'la başlamak, Mesut İrfan ikilisiyle başlamak aslında Fenerbahçe'nin yani hücum performansını biraz engelliyor gibi. Yani daha dikine oynayan, daha agresif bir hücum anlayışından ziyade biraz daha teknik, biraz daha yaratıcılık üzerine kurulu bir sisteme geçiyorsunuz.
%100. %100.
Orada diğer oyuncular fazla efor sarf etmek zorunda kalıyorlar.
Savunmada hele.
Şimdi bir değişiklikle beraber mesela Osayi ön plana çıkmaya başlıyor ya da Rossi sağa geçiyor falan. Yani burada Mesut İrfan ikilisini bir arada oynatmak galiba Kasımpaşa maçında da benzer bir durum söz konusu olmuştu.
Yok. Kasımpaşa'da Mesut yoktu. Arda İrfan yan yana oynadı.
Arda İrfan düzeltiyorum. Yani orada da benzer bir tartışma olmuştu. Ama maç üzerinde bakacak olursak Fenerbahçe ligin en dirençli, en disiplin takımlarından birine karşı geriden gelip kazanması bir kere çok büyük olay. Geçmiş dönemlerde Fenerbahçe paniklerdi ama bu ben Fenerbahçe taraftarının da maçı yaşadığını ve takımı konsantrasyonunu ya da motivasyonunu bozacak şekilde hareket etmediğini görüyorum ki Arda tezahüratı başka bir nokta. O Galatasaray Barcelona maçında Galatasaray taraftarı Muhammed diye bağırdı. Yani taraftar bazen böyle tepkiler verebiliyor. <coughs> Önemli olan kulübenin, takımın bundan olumsuz etkilenmemesi. Kulübe etkilenmedi. İsmail Hoca burada da bence iyi bir sınav verdi. Genelde hocalar etki altında kalıp hemen değişikliğe başvuruyorlar. Torrent mesela Barcelona maçında taraftar tepkisi üzerine hemen o değişikliği yaptı. Gomis, Muhammed değişikliğini yaptı ki yanlış mıydı? Yanlış değildi ama yani bunu oyuncu nasıl algılar ona da dikkat etmek lazım.
İsmail Hoca, şimdi üç büyüklerin hocaları tartışılıyor. Bir tarafta Önder Hoca, diğer tarafta işte Domenech Torrent, diğer tarafta İsmail Hoca. Ama İsmail Hoca'nın son dönem performansıyla bu üçlünün içerisinde ön plana çıktığını, sıyrıldığını gözlemliyoruz. Fenerbahçe'nin geçen sezon tartışmalı bir kararı vardı Emre Belözoğlu ile ilgili ki Emre Belözoğlu performansı da çok iyiydi. Ama Sayın Ali Koç Emre Belözoğlu'yla devam etmedi. Vitor Pereira takımın başına geldi. Şimdi yine bir ikilemde kalacak gibi gözüküyor. Bir tarafta İsmail Kartal performansı, diğer tarafta camianın, taraftarın ya da başkanın arzu ettiği teknik direktörle ilgili çalışmalar ki epeydir o görüşmeler devam ediyordu. Bu noktada da verilecek karar hakikaten çok <clears throat> önemli. Ama İsmail Hoca gibi bir değerin olması Fenerbahçe'nin, bir alternatifinin olması, bir kartının, bir kozunun olması Fenerbahçe için bir şans. Yani bu diğer kulüplerde çok fazla örnek bulamıyoruz ama Fenerbahçe ne zaman dara düşse, ne zaman sıkıntıya girse en azından kenarda İsmail Hoca kartı vardır her zaman.
Mutlaka.
Yani onu ispatlarcasına bir performans sergiliyor. Bunun dışında gerçekten de çok agresif ve coşkulu bir Fenerbahçe vardı ki Trabzon maçında aslında bu tavan yaptı. 10 kişi kalıp o agresiflik bir kere, yani Serdar abi de söyledi, yani o takımın fiziksel kapasitesi hakikaten
Maç sonunda taraftarca ilk kez alkışlanan bir oyundu. Öyle söyleyeyim.
başka bir boyutta. Yani İsmail Hoca'nın burada fiziksel olarak takımı nasıl hazırladığı, nasıl antrenmanlar yapıldığı konusunda bilmiyorum. Volkan belki o detaylara girer. Ama onun dışında bugün önceki dönemde hiç şans bulamayan ya da verim alamadığınız Pelkas'ın mutlu bir şekilde oyuna girip en azından hani vücut diline baktığınızda takıma olumlu etki yapabiliyor.
Kesinlikle.
Sonradan oyuna girip skor katkısı yapması bir kere çok değerli.
Ki vücut dili aslında sezon başından beri en olumsuz olan oyunculardan biriydi.
Tabii canım, yani direkt
Ben işte ama ben bunu söyleyecektim. Yani Nevzat'ın sözünü bitirmesini bekliyordum. Yani sorun fiziksel falan değildi.
ben hani
Birçok oyuncu için.
İsmail Hoca'nın biraz hani böyle iletişimle alakalı insanların beklentileri ya da duymak istediği cümlelere farklı olabilir ama İsmail Hoca'nın iyi idare ettiğini düşünüyorum. Aslında problemli bir kadro. Yani idare edilmesi zor, memnun edilmesi zor.
Doğru. Doğru.
Yani her tarafta yani Mesut'u oynatmak dert, oynatmamak ayrı bir dert. Çıkarsa dert, değil mi? Yani oyundan almak bir dert.
Mesut, İrfan, Pelkas, Valencia, Arda.
İrfan Can ve
Bak Arda bile aslında şu anda öyle bir nokta.
Sorun gibi.
Evet yani sorun değil tabii ki de.
işi
Tabii ki değil ama öyle gözüküyor hani hoca gözün.
Yani bunların hepsi çok değerli oyuncular.
İsmail Kartal tribünü oynasa ya da medyaya oynasa Arda'yla başlardı.
Tabii.
Yapmıyor bunu. Yani ben liderlik anlamında da İsmail Hoca ile ilgili benim de bazı tereddütlerim vardı. Ama bu dönem daha iyi izleme, inceleme fırsatı bulduk. İsmail Hoca'nın iyi sınav verdiğini düşünüyorum. Yani bu zor idare edilmesi ki Fenerbahçe'nin hocasısınız ve aldığınız takım sıkıntılı bir takım. Yani üçlü mü dörtlü mü tartışmaları da aylarca vakit kaybetmiş. Bir kere sistemsel
Sene kaybetti.
olarak yani o geçişi yapmak, tekrar yeni bir oyun formasyonuna takımı adapte etmek, İşte Ozan geliyor, Ozan'ı kullanıyor, bazen sağ bek yapıyor. Ben açıkçası İsmail Kartal'a yazarım bu galibiyeti.
Tabii.